Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önce çekmiş olduğum videolarda çok istek oldu yorumlarda peteklerde de gösterir misiniz diye petek temizliğini sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle tekrardan diğer videolarda göstermiş olduğum gibi cihazımı çalıştırıyorum. Öncelikle suyunu ekliyorum, kapağını kapatıyorum. İlk defa izleyenler için tekrardan anlatmak istiyorum. Şu üstündeki sarı pimi dışarıda olduğu zaman içerisinde buhar olduğunu gösteriyor. Şu an içeride olduğu için içi soğuk. Kapağını rahatça açabilirsiniz. Bu kazan çok tehlikeli arkadaşlar. Sıcakken açmamanız gerekiyor. Daha sonra kapağını kapattıktan sonra fişe takıyorum ve düğmesine basıp çalıştırıyorum. Ortalama bir 10-15 dakika sonra hazır hale geliyor. Evet, şimdi 15 dakika geçti ve ışıklar yandı arkadaşlar. Şu an cihaz kullanıma hazır. Kullanmaya başlayabilirsiniz. Şimdi öncelikle ben peteklerin altına bir havlu seriyorum. Üstünden kenarlarından akan suları çekmesi için. Arkadaşlar bakın, peteklerin kenarlarından ne kadar tozlu olduğu görünüyor. Ve petek temizliği çok zor. Sürekli deterjanlı sular yapıp üzerinden döküp altına bir şeyler katmak yorucu. Ve buhar temizliğiyle bunlara bir son verip çok rahat bir şekilde temizliyoruz arkadaşlar. 10 dakika sürmeden evin tüm peteklerini temizledim arkadaşlar. Yapımı çok kolay. Şimdi yapmaya başlamak için öncelikle kapağını çıkartıyorum. Daha rahat hareket etmek için ve içinin nasıl temiz olduğunu göstermek istiyorum. Öncelikle bu üst kapağını çıkartalım ve temizlemeye başlayalım. Aylardır kullanan birisi olarak sizlere kesinlikle bu cihazı öneriyorum arkadaşlar. Herhangi bir reklam parası almıyorum. Bundan emin olabilirsiniz. Bir reklam için yapmıyorum yani. Memnun kaldığımı dile getiriyorum ve çok pahalı markalara para vermek yerine bu markayı tercih edebilirsiniz. Gayet fiyatı da makul arkadaşlar. Şimdi peteklerde arkadaşlar bakın yukarıdan aşağı doğru buhar verdiğim zaman buhar içerisindeki tozları aşağı aşağı itiyor arkadaşlar. Birazdan alt kısmında sizlere göstereceğim. Böyle her yerine gelecek şekilde bakın iç kısımlarını, şu orta kısımlarını sürekli her yerine buhar vererek bakın arkadaşlar kirler akıyor. Videoda da çok net bir şekilde görünüyor. Biraz daha ilerledikçe size daha farklı yerlerde göstereceğim arkadaşlar. Orada daha net çıktı. Pencere önü olduğu için, burası duvar önü olduğu için çok fazla belli etmiyor ama az ileriye gittiğiniz zaman pencere önünde olduğu için ışıktan dolayı daha net göreceksiniz arkadaşlar. İsterseniz ilerletebilirsiniz, isterseniz her yerini izleyebilirsiniz. Evet, bu şekilde püskürtme işlemi yaparak temizliyorum arkadaşlar. Artık altlarına kova katıp foşur foşur yıkamanıza gerek yok. Temizliğinden emin olabilirsiniz. Çok temiz oldu arkadaşlar. Birazdan size son halini de göstereceğim.
Evet, bakın aşağıya tozlara gelen tozlara bakabilirsiniz. Şimdi havluyla kenarlarını da alıyorum. Şimdi aşağıdan yukarıya doğru da buhar vermek istiyorum. Yukarıdan da tozlar çıkıyor arkadaşlar. Evet, en ince ayrıntısına kadar tüm her yerine değsin istiyorum. Aşağı doğru tozlar aksın. Evet, böyle kenarlarına da püskürtme işlemi yapıyorum ve aşağı doğru akıyor arkadaşlar. Evet, yukarıdan aşağı doğru bitti ve şimdi aşağıdan yukarıya doğru püskürtme işlemi yapıyorum. Size böyle yukarıdan da göstermek istiyorum buharın ne kadar kuvvetli olduğunu. Böyle aşağıdan püskürttüğünüz zaman peteğin üstünden de buharlar çıkıyor. Bakın arkadaşlar. Bakın aşağıdan tuttuğum zaman yukarıdan hem tozları atıyor hem de temizliyor arkadaşlar her yerini. Petek temizliği hiç bu kadar kolay olmamıştı. Umarım sizler de beğenirsiniz.
Birçok yerde çekmiştim sizlere video. Petekleri çekememiştim bir türlü. Sizler için petek temizliği de yaptım arkadaşlar ve çok çok güzel, çok başarılı oldu. Bakın en başta göstermiştim tozlu alanları. Bakın buralar çizik olan yerler kesinlikle kir değil. Kiri çok güzel bir şekilde akıttığı havlunun üzerine geldi arkadaşlar. Kenarlara gelen kısımları da siliyorum. Şimdi başka bir peteğe geçiyorum arkadaşlar. Evet, böyle kapaklarını çıkardım. Demirleri de güzelce buharla temizliyorum. Asla bez kullanmıyorum. Bu şekilde çok güzel temizleniyor arkadaşlar. Evet, tertemiz oldu. Çok rahat bir şekilde petekleri temizlemiş oldum. Şimdi bir diğer peteğe geçtim. Onu da kapağını çıkardım ve sizlere tozunu göstermek istiyorum şöyle. Petekler şu an kış olduğu için açık arkadaşlar. Açık olduğu için de hemen kuruyor. Yani bir taraftan yapıyorum, bir taraftan hemencik kuruyor. Asla da leke kalmıyor. Su lekesi falan da kalmıyor, bilginiz olsun. Evet, bu peteği de diğer petek gibi temizliyorum. Böyle öncelikle yukarıdan aşağı doğru, sonra aşağıdan yukarıya doğru tüm tozları içerisinden atıyor ve her yeri temiz oluyor. Evet, şimdi size petekten çıkan tozları göstermek istiyorum. Buraya bilerek havlu sermedim ki içerisinden tozların düşmesini göstermek istedim. Havlu da belli etmiyor. Bunların hepsi petekten çıktı arkadaşlar. Bunların hepsi peteğin içerisinde bağlanan ağlar, tozlar çok rahat bir şekilde kirleniyor arkadaşlar. Camları açtığımız zaman camlara yakın olduğu için direkt tozlar peteklerin içerisinde yer yapıyor. Ve o yüzden sürekli temizlenmesi gerekiyor ve diğer türlü çok zor oluyor. O yüzden buharlı makinayla gerçekten çok kolay oldu. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Evet, şimdi camın önünde olan en çok kirlenen peteğime geldik arkadaşlar. Öncelikle üst kapak demirini temizliyorum. En çok bu kirleniyor arkadaşlar. Camın önünde olduğu için her camı açtığımda tozlar içerisinde yer yapıyor. Şimdi sizlere ilk halini, tozlu kısmını göstereceğim. Daha sonra temizledikten sonra göstereceğim arkadaşlar. Evet, bakın peteğin içerisindeki tozlara.
Ve bakın püskürttüğüm zaman tozların nasıl bir şekilde attığını. Bakın püskürtme işlemi yaptığımda akan siyah suyu görüyorsunuz arkadaşlar. Altına yine havluyu serdim. Tozları aşağı doğru hem itiyor hem akıtıyor kenarlardaki tozları. İçinde olan ağları da aşağı doğru itiyor arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz çıkan siyah suları. Temizliğinden emin olabilirsiniz. İnce başlığı sayesinde ince yerlere de giriş yapıp püskürtme işlemi yapabiliyor. Bakın bu şekilde yukarıdan aşağı doğru püskürttüğüm zaman aşağıdaki havluda hissediyorum arkadaşlar buharın nasıl eriştiğini. Şimdi yukarıdan aşağı doğru içindeki kirleri akıtıyor. Parkeli odalar için inanılmaz arkadaşlar. Su aktığı zaman parkeler şişebiliyor ama buharla herhangi bir zarar vermiyor. Sizlere şimdi aşağıdan yukarıya doğru da püskürtme işlemini göstereceğim arkadaşlar. Çıkan tozlara inanamayacaksınız. Bakın. Şimdi böyle aşağıdan püskürtüyorum. Ve yukarıdan tozlar uçuşuyor arkadaşlar. Bakın. Böyle direkt içerisindeki ağları atıyor. İsterseniz diğer videolarıma da göz atabilirsiniz. İyi günler diliyorum.